Herkese merhaba. Dün Tabut Taşıyan Adamlar serimizin ilk bölüm fragmanını yayınladım ve böyle bir yarışma yapmak istiyorum. Minecraft'ta ölüm sahneleri gibi, yani benim yaptığım gibi birkaç video düzenlemenizi istiyorum açıkçası. Ve bu videolarınızı tamamen montajsız ve orijinal halde, müziksiz falan, oyunun kendi sesiyle ve kendi haliyle orijinal bir şekilde montajsız falansız bana göndermenizi istiyorum. Yarışma gibi olacak. Aralarından güzellerini, en güzellerini seçerek sıralayacağım, sıralamaya sokacağım ve yapanın ismini falan yazacağım ve teşekkürler edeceğim. Böyle bir videomuz olacak. Seri halinde gelecek yani. Her hafta bir bölümü olacaktır ve sizler bu video böyle bu tarzda videolar yaparsanız, kısa videolar yani 10 saniye, 12 saniye, 15 saniye falan böyle videolar yaparsanız, çekerseniz hemen bana Instagram ve Discord adreslerimizden gönderin. Instagram adreslerimizi sayfalarımızın linklerini açıklamaya bıraktım. Oraya mesaj göndererek yani videonuzu gönderebilirsiniz. Eğer Instagram olmayan arkadaşlar varsa üzülmesin onlar da. Discord uygulamasını indirerek sunucumuza gelerek kayıt olarak videolarını bana gönderebilirler. Telegram grubumuzu da açmıştık ama daha sonra bazı nedenlerden dolayı kapanmıştır. Yani çok aktiflik olmadığına göre. O yüzden böyle düşündüm. Güzel bir seri olacak. Hem sizlerin videolarınız olacak orada, hem benim videolarım, benim düzelttiğim editler falan olacak. Çok güzel olacak ve yarın Aşırı Tehlikemizin ilk bölümü gelecektir akşam saatlerinde. Böyle bir duyuru yapmak istedim. Ve herkesin yorumlarını çıkartacağım mutlaka, mutlaka, mutlaka çıkartacağım herkesin yorumlarını. Hatta bu videolara bazı yorumları görebilirsiniz. Herkesin yorumunu çıkartmaya çalışıyorum. Hiç kimse düşman olmasın, hiç kimse dislike falan atmasın, abonelikten falan çıkmasın. Herkesi çıkartmaya çalışacağım. Bu aralar aşırı fazla yoğunum ve aşırı fazla yorumlar geliyor. O yüzden anlayışla karşılayacağınızı umarım ve lütfen sabredin. Herkesin yorumunu teker teker çıkartacağım. Video çok uzamasın. Bir dahaki bölümde, bir dahaki videolarda ve canlı yayınlarda ve Aşırı Tehlike'nin ilk bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.